Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar dileyelim. Mübarek Ramazan ayındayız. Herkese hayırlı Ramazanlar dileyelim öncelikle. Bugün Trendyol Süper Lig'de Trabzonspor gündüz maçında Konyaspor ile deplasmanda karşılaştı ve klasik olarak Konyaspor deplasmanında Trabzonspor mağlup olarak döndü evine. Yani rutine bağladık bu işi arkadaşlar ve rutin devam etti. Öncelikle federasyonda bir iki çift laf edelim. Güzel kardeşim, bugün günlerden pazartesi, maçı saat 4'te oynatıyorsun. Ya arkadaş, insanlar işte güçte bu maçı nasıl seyredecek ya? Veya nasıl maça gidecekler? Hiç mi kafanız çalışmıyor ya? Bu maç programını bile beceremiyorsunuz yahu. Böyle bir ahmaklık olur mu ya? Ya 18 yapın ne var kardeşim ya? Öbür maç 6.30'da zaten. 8.30'da özür dilerim. Ya yap 18, 6 yap. 4'teki maçları öbür maçta 18.30, 20.30. Zaten 20.30 yapmışsın. Veya 9 yap. Ne var yani? Ya bunu bile organize etmekten aciz bir federasyonumuz var ya. Ya bu kadar saçma sapan bir sistem olur mu ya? Yani gündüz maçı. Ben bile zor seyrettim maçı. Biraz telefona baktım. Biraz işlerinde laptop'tan baktım. Yani öyle izledik yani maçı. Sırf size yorum yapabileyim diye yani. Yani bu kadar basit bir şey bile beceremiyorlar ya. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Türk futbol tarihinin herhalde en kötü federasyonu olabilir. Yani birkaç tane sen diye. Bir Demirören Federasyonu vardı berbat. İşte bu Hacı Osmanoğlu Federasyonu sayabiliriz berbat. Yani iki tane berbat var benim aklımda kalan federasyon olarak yani. Maç saatlerini bile organize edemeyen bir federasyon. Yani balık baştan kokuyor zaten aşağıda. Maça gelelim. Ya arkadaş ya. Lan bu nasıl bir iştir ben anlamıyorum ki ya. Yani bu maçın neyini yorumlayayım? Düşünüyorum. Maçın ilk yarısına baktığın zaman adamların kafa topu var. Direkten dönen. Bir de bizim bir şeyimiz yok yani. Bakıyorum yok. Bir Visca işte topla bir gitti. Kontrol oldu orta sahada. Top önde kaldı. Gitti sürdü sürdü. Kaleciye teslim etti. Geldi tabiri caizse yani. Ya onun dışında ilk yarı böyle kötü, berbat bir futbol. Diyor ya neymiş? Top Trabzonspor daha çok almış. Ya kalsan olur. Al eve götür o zaman topu. Ne olacak yani? Topu al eve götür. Top sende dursun. Hiç kimseye verme topu yani. Baktım yok 500 küsür pas yapmış Trabzon. 300 küsür Konya yapmış. Ne olur? Konya berbat. Trabzonspor da berbat. Ya şu berbat Konya'yı da yenemiyorsun. Daha önce berbat Kayseri'yi yenemedin. Ya sen kimi yeneceksin ki? Ya bu olay neye döndü biliyor musun? Rutine bağlandı. Ya Trabzonspor deplasmanda zaten kazanamıyor. Kim olsa kazanamayacak. Böyle bir rutin oldu ya. Futbolcular bile kendini bu rutine alıştırmış sanki. Bu gayet doğalmış gibi. Yani atıyorum bir hafta önce Kendi sahasında işte şov yapan Trabzonspor tabiri caizse, işte mesela Antep maçı 3-0, belki 5-0 olacak maçtı. 5-6-0'a gidecek maç. Efendim. Klasik kötü bir gol yedik. 3-1. İşte hakem sayesinde bir penaltı 3-2 bitti maç. Yani bir haftadan bir hafta, yani dediğim gibi Trabzonspor kendi sahasında taraftarına kendini gösteriyor. Deplasmana gidiyor. Tamam diyor. Ben nasıl olsa diyor galip gelemiyorum. Hani böyle bir kafaya sanki artık psikolojik olarak sinmiş midir? Bu psikolojik olarak yerleşmiş midir? Nedir anlamadım yani. Ben deplasmanda vereyim maçı geleyim abi. En kötü berabere kalayım. Kalabilirsem o da. Bugünkü maç da aslında beraberlik maçıydı yani. Baktığın zaman. Ya o kadar iki takım da kötü. O kadar berbat bir maç yani. Şimdi arkadaş, başından beri bu Şenol Güneş musibetini başımıza saran öncelikle başkana yazıklar olsun diyorum. Bu musibetin Trabzonspor'un başına gelmesine sebep olan başta futbolcu eskileri, efsanelerimiz ve yönetici eskileri, özellikle Şenol Güneş'in bir kankası var. Biliyorsunuz bir ay yaylalarda, dağlarda dolaştı bununla. Caygaralarda, ajite ediyorum olayı. İşte acı sularda, işte maçkalarda, sümelalarda, orada burada. Efendim işte meydanda, çaylar, muhabbetler vesaire. Avcının kuyusu kazıldı, zorla gönderildi. Bak futbolcu eskileri, hatta efsane var bir tane yorum yapıyor YouTube'da. Konuşuyor. Boş boş konuşuyor. Güya avcının ismini ağzına almıyor. Yok avcı işte İngiltere işte aman oraları yıkayın. Yok şöyle yapın, yok böyle yapın. Yorumlar yapıyor YouTube'da. Bir eski efsanemiz var. Biraz Beşiktaşlı. Yarısı Beşiktaşlı. Efendim ama efsanemiz. Avcı gitsin diye elinden geleni yapanlardan biri. Bir de o yönetici eskisi var. Şenol Güneş'in kankası. Bir aydır yaylalarda dolaşan Şenol Güneş. Şenol Güneş İstanbul Erenköy'de oturuyor arkadaşlar. Tamam. Kadıköy'de oturuyor. Yıllardır. Yıllardır ailecek Kadıköy'de oturuyorlar. Ama ne hikmetse belki yaylalara, Trabzon'a yazın kaç gün gidiyordur ya gidiyor mudur gitmiyor mudur bilmiyorum. Ama avcının bir şekilde altı kazıldı kuyusu. Şenol Güneş teknik direktör oldu. Şenol Güneş kaç maçtır Trabzonspor başında? Trabzonspor'un 24. maçı bugün. Ligin 25. haftası. Kupayla beraber kaç maç oynamış Trabzonspor? Şenol Güneş'te 25 maç. 25 maçta ne katkısı oldu Trabzonspor'a? Ne katkısı oldu arkadaşlar? Kendisi de geçen sayıyor. Yok şu maçta öne geçtik kaybettik, bu maçta öne geçtik kaybettik. İşte Rize diyor, işte efendim Samsun diyor, işte efendim kimi sayıyor? Göztepe diyor efendim. Sayıyor işte Fenerbahçe diyor, Galatasaray diyor işte efendim. Öne geçtik diyor. Beşiktaş diyor en son. Öne geçtik. Öne geçtin, maçları verdin. Sen nasıl teknik direktörsün? He? Nasıl teknik direktörsün? Yani senden futbolcu bir ışık almıyor ki. Ben sana söyleyeyim yani. Heyecan duymuyor seninle yani. Ama inatla duruyorsun orada. Sağ olsun yönetim de ayağına sıktı kurşunu. Seni getirdi oraya oturtturdu.
Güya sözüm ona boş mukavele imza attı. Nasıl bir boş mukaveleyse 55 milyon yıllık. Ama avcı para göz. Doğru mu? Ya her maç soru çıkıyorsun Şenol Efendi, diyorsun ki ya işte maça kazanmak için geldik de işte geçen hafta moralli geldik. Kazanarak geldik. Burada da kazanmayı umuyorduk. Sonunda ne oldu? Berabere bu maçtan sonra diyorsun ki berabere bitmeyecek maçta bile mağlup olduk. Lan oğlum pozisyonu yok ki. Bir Ozan'ın kafa şutu var. Onu da sen söyledin zaten. Onun dışında bir tane de gene Ozan vurdu. Defans çıkardı. Gene bir tane Ozan girdi. Plase yapayım dedi. Gene defans çıkardı. Yani kaleye 10 şut çekiyorsun. 4-3 isabet var. Yani isabet yok. Yani neresini anlatsan, neresini tutsan bilmiyorum ki yani. Şimdi bakıyorsun futbolculara, geçen hafta atıyorum işte Mendy kupa maçında özellikle hafta içi Mendy, Lundstram coşuyorlar abi. 10 numara. Mendy ceza sahasının içine dışına kadar geldi, şut çekti mesela. Ama bu maçta ortalarda yoklar. Ne ceza sahası önüne gelip şut çektiler ne bir şey yapabildiler. Ne Muhammed Çam'la top alışverişi yaptılar. Ne birlikte hareket ettiler. İşte Visca olsun kanatta, diğer kanatta Danilo olsun, işte orta göbekte Lundstram, Mendy olsun. Hiç böyle bir varyasyon yok. Hiçbir kolektif oyun yok. Dolayısıyla şimdi Çam'a da yükleneceğiz. Eyvallah, tam futbolcu şeyi çok zayıf. Özellikle ben de onu söylüyorum. Yani Çam bu lig için çok zayıf futbolcu. Çok zayıf. Yani 10 numara pozisyonda oynuyorsun ama bir meziyetin olmasa, topu aldığın zaman 10 numara adam ne yapar icabında? Orta sahayı kendine çeker tabiri caizse. Tutar topu, ya döner ya bir pas yapar ya döner şut çeker gibi. Yani hiçbiri yok sende henüz bunların. Yani bu melekelerin çok zayıf. Dediğim gibi bizim lig özellikle çok sert bir lig. Fransa Ligi gibi değil arkadaşlar. Hatta da diğer büyük ligler gibi de değil. Yani bizde sürekli bir sert oyun var. Ya rakibi yıldırma oyunu var. Genel olarak her takımda böyle söz konusu. Rakibi bir yıldırayım, rakibi bir ezeyim, ya faul yapayım, atağa çıkmasını engelleyeyim. Bu anlayışla bir yapı söz konusu Türkiye Ligi'nde. Dolayısıyla Çam bu ligde kayboluyor. Zayıf olduğu için, güçsüz olduğu için arkadaşlar. Efendim, Şenol Güneş Efendi her maç çıkıyor sonunda. Ya bu maçta da işte kazanmak için gelmiştik. Kazanmak için işte oynadık ama işte berabere bitecekken Konya maçı sonrası mağlup olduk. Kale şutun var mı doğru düz? Yok.
Cılız bir iki şut var kalecide kalan. O. Bir de Ozan'ın kafası var yani. Başka bir şey yok. Rakip de gerçi öyle. Yani bir direkten dönen top var ilk yarı. Onun dışında rakibinde böyle kaçabilecek böyle bir ceza sahası hiç. Yani dolayısıyla maç çok kötü bir maçtı. İki takım açısından da. Ama sen Trabzonspor olarak bir fark koyman lazım ortaya yani. Yani bir fark koyman lazım. Yani sen ya bu futbolcuların bu kadar kötü olma şansı yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Bu kadar kötü olma şansı yok. Yani Trabzonspor kendi sahasındaki rakibe ön alan baskısını deplasmanda yapmıyor. Ya niye yapmıyorsun yahu? Ya böyle bir 0-0 saçma sapan bir skorla gideceğine maç. Önde baskı yap, risk al. Gol yesen belki gene gol atarsın belki. Belki gol atacaksın yani. Risk al kardeşim ya. Hiç risk yok. Hiç. Yani oyuncu değişiklikleri ne kadar katkı yaptı hiç. Yani bakıyorsun işte ne bileyim Savic'i alıyorsun, Serdar'ı sokuyorsun, ne bileyim orta sahada işte Çam'ı alıyorsun, oraya Ozan'ı koyuyorsun. Sonra Ozan'ı geri alıyorsun bu sefer. Mendy'yi çıkarıyorsun, öne Cihan'ı koyuyorsun. Hoca işte efendim bir şeyler yapıyorsun da ne yaptın belli değil yani. Sonra Ozan'ı sola atıyorsun falan. Pardon özür dilerim. Ozan forvet arkasından geriye geçiyor. Ön tarafa Cihan oluyor. Sola şeyi atıyorsun. Arif'i alıyorsun. Yani arkadaşlar yani ne anlatalım, neyi anlatalım, neyi yorumlayalım bilmiyorum ki yani. 3-5-2'yi mi anlatacaksın? 3-2-1, 3-2, <laughs> yani 4-2-3-1 neyini anlatacaksın? Ya hocanın bir oyun yok, bir oyun planı yok. Bir yok, sahaya bir şey koydu bir şey yok. Yani yok arkadaş ya. Niye zorla getirdiniz ki bu adam buraya yani? Ne yaptı takıma ya? 25 maç oynamış Trabzonspor, 23 maç. 3 kupa maçıyla yani Şenol Güneş'le beraber. 25. hafta ligin 24 maç, 22'sini Şenol Güneş oynamış. 3'te kupa maçı oynamış. Deplasmanda galibiyet. Ay, ya İskenderun Süper bile yenemedik yahu. 2-0. Yani her 1-0 mağlup, 2-1 mağlup, 2-2'yi sağ. Yani hep mağlup düştük. Sonunda 2-2 bitirdik maçı. Yani İskenderunspor'un bile 3 şutu vardı. İkisi gol oldu. Ya Trabzonspor maçtan da beraberlik döndü ya. <laughs> İskenderun'u bile yenemedik ya. Ya arkadaş daha Şenol Güneş'in neyini savunacağız biz kardeşim ya? Bir de bakıyorum Twitter'da bir güzellemeler var. Ağaoğlu güzellemesi. Lan bırakın bu işleri be. Ağaoğlu 2019-20 sezonunda şampiyonluğumuzu siyasete peşkeş çekmiş adamdır. Neyini savunuyorsunuz Ağaoğlu'nun? Şampiyon oldu da transferleri, hangi transferleri yaptı? Kimi aldı? He? Aynı Avcı gelip o çöpleri aldı. Doğru mu? İnanıyorsunuz siz de buna yani taraftarlar. Bu ahmaklığı bırakın. Şimdi Hamşik'i, Bruno Peres'i, Gervinho'yu, Cornelius'u alan Abdullah Avcı gelecek sene çöp dolduracak takıma. Buna da aklınız yatıyor yani.
Lan Avcı ile biz böyle yenilmezdik ki. Tam Avcı'yı da savunmayalım. Kısır futbol. Kötü futbol. Ya daha doğrusu savunmacı futbol. Ulan sen savunmada yapmayı beceremiyorsun ki Şenol Güneş. Gol yiyorsun yani. Bari şık. Ya sen takım savunması da yok ki. Hiçbir şey yok sende. Lan arkadaş. 2023-24 sezonunda Bjelica'ya 8 maç sabrettik. Tamam. Bir deplasmanda Hatay 2-0 3-2 maç verdi diye hemen lap diye kafasını kesti tabiri caizse. Başkan Ertuğrul Doğan Bey. Şenol Güneş kaç maçtır deplasmanda maç verdi ya? Kendi ağzıyla saydı ya. Öne geçtiği maçlardan kaç tane verdi? He? 10 kişi Göztepe yenemedi be bu Şenol Güneş. Ama takımdan görevden almadın. Ama Bjelica'yı 8 maçta görevden aldın. Avcı'yı getirdin. Gene o sezonu o Avcı 3. bitirdi takımı ya. Kupaya götürdü iyi kötü kardeşim. Yani bir iki maçta kritik maçları alabilse belki de kendini yukarıya atacaktı daha fazla. Ya. Kupada geçen sene kupada oynattı. Final oynattı Trabzonspor'a Avcı. Neymiş efendim sezon başı sen bir Onuachu almadın 10 milyon verip de adama sezon başı hala uğraşıyorsun. 10 milyon verip almadın Onuachu'yu. Takımı bilen, ligi bilen bastırıp parayı almadın. Sezon başı. Golcüsüz başladın sezona. Son anda kiralık Banza aldık. Banza bu ligin golcüsü değil kardeşim. Ben bazen yorumları izliyorum. Özellikle Erdal Hoş adını anayım ya. Bırak abi ya. Banza bu ligin golcüsü falan değil ya. Banza ceza sahasında gelirse vuracak bir oyuncu. Bugün ne yaptı? He? Ne yaptı bugün mesela? Hiç. Hangi deplasmanda ne golü var? Kaç golü var? Dolayısıyla Banza bizim ligin oyuncusu falan değil. 15-16 gol atmış olabilir. Bir de kıyas yapıyorlar. Onun bir kanalı var konuştu. Neymiş? Banza şu anda işte 24 maçta 17 gol atmış. Onuachu geçen sezon 17 gol atmış. Ulan Onuachu Afrika Kupası'na gitti. 2 ay yok. Bir Başakşehir maçında kolu kırıldı. Oynayamadı bir ay. Sezonun yarısında oynayamadı neredeyse. La Onuachu ile Banza kıyaslanır mı kardeşim ya? Biraz akıllı olun ya. Onuachu 10 gömlek daha üstün. Onuachu topu tutar. Orta sahayı çıkarır. Servis yapar. Onuachu her şeyi yapar kardeşim. Bastıracaktı sezonun başında parayı. Kupadan bile elenmeyecektin belki Avrupa Kupası'ndan. Yani tezgah mı hazırladınız şey bilmiyorum yani. Şimdi 12 milyon verdin iki topçuya. Ertuğrul Doğan. Gerek yoktu ki iki topçu almaya. Onuachu'yu alsaydı sezon başında 10 milyon verip. Almadın. Son anda kiralık oyuncu aldın ve hala onu oynatıyorsun. Para verip aldığın oyuncu oynatmıyorsun. Kiralık oyuncu 11 oynatıyor hala Şenol Efendi. Bırakın bu işleri ya. Ne oldu? Avcı'ya bu sezon Avrupa Kupalarından elendi diye Götüne teneke bağladınız tabiri caizse, başta o efsane eskisi ve yönetici eskisi. Tamam mı? Orada bir güzel bir komple yaptınız Avcı'ya efendim. İkinci maçta, ligde iki maçta yendiniz Avcı'ya. Ulan sezon ortasını görseydi bari adam. Bu kadar kötü olacağına ben kesinlikle inanmıyorum ya. Kesinlikle. Bakın. İster kabul edin ister etmeyin. Şenol Güneş'in bir oyun sistemi yok. Görebildiniz mi böyle bir şey? Yok. Ama Avcı beğenmesek de savunma. Öncelikle savunma. Öncelikle top bende kalsın, bir savunmayı kurayım. Savunmayı kuruyor. Sıkıcı futbol eyvallah. Ama biraz da bu iyi futbol iyi futbolcularla oynanır. Yani o şampiyon olduğumuz kadroyu kuran Avcı bu sene gelecek böyle bir çöp kadro kuracak. Doğru mu? Ya kardeşim, her teknik direktör bir liste verir. Der ki listenin başındaki oyuncular bunlar. Şimdi aldığı oyuncular değerlenme ihtimali yüksek oyuncular. Kim? Malheiro. Kim? Batakov. Kim? Draguş. Her ne kadar oynamasa bile. Her ne kadar oynamasa bile ligde çünkü geçen sene fark yaratmış bir oyuncu. Draguş. Efendim. Cihan Çanak her ne kadar şeyse bile Muhammed Çam'ın yani çok farkları yok. Bir de Muhammed Çam aldı. Hani bu oyuncular ileride Trabzonspor'a belki gelir elde ettirebilecek oyuncular pozisyonda alındı. Şimdi Lundstram aldı. İşte diyoruz ki o falan filan. Lan Barış gibi bir adamı adam sol bek Eren Elmalı hıyarına feda etti Barışic'i. Adamı kiralık gönderdi ya. Bir maç oynatmadı doğru dürüst ya. Her maçta 90'da soktu adamı ya. Eren gibi adama sabrettirdi bizi ya. Hırvatistan milli takımı görmüş adam Trabzonspor'da oynayamadı ya. Şenol Güneş yüzünden. Lan bu nasıl bir iştir? Bu nasıl bir gudubetliğe denk geldik ya? Delireceğim arkadaş. Vallahi delireceğim ya. Adamı başımızı sardılar resmen ya. 75'inden sonra. Ya git evinde yat dinlen kardeşim ya. Git Çaykara'da tatil yap ya. Keyif çat ya. Geldin Trabzonspor'un başına ya. Seni getirenlere de yazıklar olsun zaten. Ama sen hala bak dediğim gibi Bielika'ya 8 maç sabrettik. Hatay deplasmanda 2-0'dan maç verdi. Tabiri caizse kafasını kesti. Büyük başkanımız Ertuğrul Doğan. Avcı'ya 2 maç sabretti sezon başı. Çöp almış falan hesabı. O çöplerle oynuyor şimdi Şenol Güneş. Ver tam sen bir şey kat takıma. Avcı bir şey veremedi. Doğru mu? Sen ne verdin 23 maçtır? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Deplasman galibiyetin yok ya. La böyle saçma bir şey görme Trabzonspor tarihi ya. Ve hala sabırla takımın başındasın. Ama Avcı'ya sabredemedik yani ne hikmetse. Sağ olsun efsanelerimiz ve efsane yöneticilerimiz sayesinde.
Bir de sosyal medya. Hurra yaptı Avcı'ya. Hurra ettiler. Efendim. İçeriden bilgi sızdırmalar. Kuyu kazmalar. Trabzonspor meşhur zaten bu işler. Hep kuyu kazmalar. İçeriden bilgi sızdırmalar meşhurdur zaten. Adamı rahat ettirmediler, yolladılar. Şampiyonluğun ertesi de gene Ahmet Ağaoğlu büyük başkan var ya. Ne yaptı takımı? Takımı yerle bir etti. Ne kadar çöp varsa transfer etti. Siz inanıyorsunuz değil mi? Avcı yaptırdı o transferleri. Lan bırakın bu işleri ya. Biraz akıllı olun güzel kardeşim ya. Akıllı olun. Her aynı şeyi söylüyorum. Abdullah Avcı şampiyonluğun ertesi sene 3 tane adam istedi. Biri Dovbek'ti. Artem Dovbek. Bastırıp parayı alamadılar. Tamam, adam şimdi Roma'da oynuyor. Önce İspanya'ya gitti. İspanya şimdi Roma'ya transfer yaptı. Büyük paralara. Bastırıp parayı almadınız. Cornelius'un yanına istemişti. Kanat oyuncusu istemişti. Nwakaeme gitti diye. Masouras Yunan oyuncu. Almadınız. Ağaoğlu efendi. Bir de orta sahaya Hamşik'in yerine kreatif bir oyuncu alınmasını istedi. Aldınız mı? Hayır. Kimleri aldın? İşte Bardi aldın. İşte Mario Gomez aldın. İşte Bartra aldın. Efendim. Aklıma başka isimleri şimdi gelecek gelmeyecek hatırlayamıyorum. Yani çok o kadar transfer oldu ki o dönem. Sağ olsun Abdullah Avcı, Ahmet Ağaoğlu bütün ihaleyi de yıktı. Kaçtı gitti, affedersin. Şimdi kötü tabir kullanmak istemiyorum. Neymiş şampiyon yapmış efsane. Ne efsanesi? Efsane Avcı ya. Bırakın bu işleri abi. Efsane Abdullah Avcı, Hamşik. Efsane bunlar. Ha? Daha bir Hamşik gelmedi yani. Dolayısıyla. Sen adama iyi oyuncu verirsen eline takım iyi oynar. Şenol Güneş'in 5'te şampiyon yaptığı senedeki kadrosuna bakın bakalım kimler var. Bir sayın bakalım. He, bu işler öyle değil işte. Demek ki ne oluyor? İyi takım varsa elinde Şenol Güneş iyi teknik direktör. İyi takım yoksa ah Şenol Güneş bu işte. Deplasmanda bir maç kazanamayan bir adam. Ama ne hikmetse mübarek bir sabır taşıyız yani. Başkan sabır taşı, taraftar sabır taşı. Her maç aynı bahaneyi üreten bir teknik direktör. Yok işte moralli geldik, işte şöyle yaptık, böyle yaptık. Galip gelmeyi bekliyorduk. Hiç umduğumuz gibi olmadı. Hep böyle. Hiç umduğumuz gibi bir bok olmuyor affedersin. Her maç aynı muhabbet, her maç aynı terane, aynı senaryo. Deplasman maçları sonrasında. Ama ne hikmetse mübarek sabır taşıyız. Hepimiz birden sabır taşı olduk ama. Avcı'ya 2 maç tahammül ettik ama. 2 maç. Sezon başı sadece 2 maç tahammül ettik. 3. maç teneke bağladık, yolladık. Ama işte o diyorum ya, bu ahmak taraftar da büyük kabahatli. Bu ahmak taraftar o eski efsaneleri dinliyor. Eski yöneticileri dinliyor. Tamam mı? Onları dinleyip gazına geliyor. Sosyal medyada Avcı'ya saydırıyor. Tamam.
Avcıya saydırıyor. Bir Onuachu almadınız ya. Bir Onuachu hala onun derdini çekiyor Trabzonspor. Yani artık ne diyeceğim, delireceğim, söveceğim, yani zor tutuyorum kendimi yani. Bu kadar olmaz ya. Bu Trabzonspor sizin oyuncağınız değil kardeşim. Oyuncağınız değil. Değil. Ertuğrul'dan o kadar parasal, maddi anlamda hizmet ediyorsun ama takım anlamda yok, olmaz kardeşim ya. Ben dedim ya, hemen Avcı'yı gönderdim. Yabancı alacaktın güzel kardeşim. Bastıracaksın parayı kaliteli. Kim boşta? Dortmund'un eski teknik direktörü. Terzic alacaksın bunu alabiliyorsan. Ver 5 milyon euro yıllık. Ver. Ver sana takım oynat. Takım çıkarsın ortaya. Tuchel. Tuchel. O da Alman. Al kardeşim. En son Paris Saint Germain çalıştırdı. Al. Şimdi bilmiyorum. Boşta herhalde diye yanlış hatırlamıyorsam. Nagelsmann vardı Bayern Münih teknik direktörü. Yok galiba şu an boşta. Ben tam da ezbere söylemeyeyim ama yanılıyor da olabilirim. Yani böyle adamlar alacaksın kardeşim. Bak mesela Farioli diye bir adam geldi. Karagümrük, Alanya. Şimdi kimin teknik direktörü? Ajax'ın. Değil mi? Ajax'ın teknik direktörü adam. Ya arkadaş ya. Bu ne budur ya? Takaütlere kaldı Trabzonspor ya. Ya hala yok Şenol Güneş ya şöyle de böyle. Lan böyle de var ya. Yorumlarda görüyorum bazen. Yok tek suçlu Şenol Güneş bir takım falan. Ya bırakın bu işleri ya. Lan bırakın oğlum ya. Ulan bu Samsun'dan da mı kötü bu kadro? Göztepe'den de mi kötü? Eyüp'ten de mi kötü bu kadro ya? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Yapmayın ya. Yapmayın arkadaş ya. Bu takım bu kadar kötü falan değil ya. Değil arkadaş. Bu takım daha iyi oynar ya. Yeter ki teknik direktör takıma bir sirayet etsin. Bir etkisini göstersin. Ya bu nedir ya? Bu kadar sabır olmaz kardeşim. Olmaz yani. Hiç gram katkın yok. Topa sahip olmuş. Ne olacak? Al eve götür topu. Götür ne olacak? Sahip oldu. Ne oldu? Salakça bir penaltı. Ya nasıl futbolcularsın sizler de ya? Ya bu top niye böyle kalkar ki ya? Niye el böyle kalkar yani? Niye el böyle çıkar? Bu el niye böyle olur durur ya burada? Topa niye böyle çıkarsın yani? Ya böyle ahmaklık olmaz ki ya. 90 artı 4 olmuş, maç bitmiş. Aptalca bir hareketten mağlup oluyorsun. Ya o kadar kötü futbol neyini anlatacağım bilmiyorum yani. Hiç anlatacak hiçbir şey yok değil mi? 2-3 tane şut var. At top kaleye giden vesaire yani. Onun dışında hepsi çöp. Çöp bir maç. Ama hala sabrediyor Şenol Güneş'e. Avcı'ya 2 maç sabrettik. Şenol Güneş'e 23 maçtır sabrediyoruz. Ortada bir tane deplasman galibiyeti yok. İskenderunspor bile yenemedik deplasmanda. Daha ne anlatalım yani. Bakıyorum da hala bir tanesi yazmış Trabzonspor'un Twitter'da. Yorumcusu falan. Ya futbolcular tıkır tıkır paralarınız ödeniyor da insan sahada bir şey gösterir de bilmem ne yapar da futbolculara bok atıyor. Bak bak. La <laughs> Allah'ım ya. Futbolcuya bok atıyor. Teknik direktör hiç kabahati yok. Hiç kabahati yok. Neymiş teknik direktör? Diyor ki Şenol Efendi de maçlarını işte koşacaksın, emek vereceksin, savaşacaksın. Ulan bunu sen sağlayacaksın. Bunu takıma ben vermeyeceğim ki sen vereceksin. Niye teknik direktör oldun? Bakın kardeşim. Terim'e de Fatih Terim'e de dikkat edersen, Şenol Güneş'e de dikkat ederseniz hep elinde iyi kadrolarla bunlar iyi hoca oldu. Elinde kötü kadro olduğu zaman Terim'i de kovdular, Şenol Güneş de kovdular. Tamam mı? Ha, demek ki bu iş iyi oyuncularla oynanıyor. O yüzden sen elindeki kadroyu oynatamıyorsun demek bu. Ama Samsunspor teknik direktörü Alman Samsunspor'u oynatabiliyor. Ama senden üstün bir kadrosu yok. Göztepe'nin yabancı teknik direktörü oynatabiliyor. Senden üstün bir kadrosu yok. Yani Arda Turan bile senden iyi top oynatıyor Eyüp'e. Çünkü senin üstünde. Avrupa görmüş adam çünkü. Tamam mı? Fark bu. Yani. Dolayısıyla arkadaşlar Şenol Güneş gitmezse bu takım düzelmez. Biz her hafta böyle hayıflanırız. Böyle ahmakça saçma salak maçlar veririz. Deplasmanda maç falan kazanamayız. Bunlar futbolcuları psikolojik olarak sinmiş. Şenol Güneş de bunu bir türlü aşamıyor. Futbolcular çünkü enerji veremiyor. O enerji verecek enerji yok kendisinde zaten. Yaşlanmış. Yaşlanmış. Bitmişsin artık sen. Git Çaykara'da köyünde tatil yap. Yazında git Kadıköy'de evinde otur. Kışında. Yeter ama ya. Düşün Trabzonspor yakasından. Ey futbolcu eskileri, efsane denenler. Ey yönetici eskileri. Dinozorlar. Bırakın artık Trabzonspor'un yakasını. Bırakın ki rahat hareket etsin Trabzonspor. Sakın bu Ağaoğlu Mağoğlu güzellemesi yapmayın. Bu Ağaoğlu denen adam bizim 2019-20 şampiyonluğumuzu Başakşehir iliyle vermiştir. Siyasete teslim etmiştir. Bu adam var ya bize devre arası transfer yapmamıştır. Yok Fransa fair play mi. Obi Mikel ülkesine karımı kızımı göreyim de gideyim dedi. Adamı git bir daha gelme dedi. Orta sahada adam varmış gibi. Tamam mı? Öyle Ağaoğlu falan güzellemesi yapmayın sakın. Ve şampiyonun ertesinde intikam aldı avcıdan. Çöpleri doldurup takıma. Sonra da transfer avcı yaptı oldu. Öyle yağma yok. Transferi başkan yapar. Para ondan çıkıyor. Öyle yağma yok. Kulübü resmen boşalttı gitti. Onun şeyiyle uğraşıyor Ertuğrul Doğan da. Ha diyeceksin ki Ertuğrul Doğan o zaman futbol sorumlusuydu. Olabilir. Sen başkansın. Transfer senden. Futbol şube sorumlusu para basmıyor. Onaylamıyor. Başkan onaylıyor işi. Öyle yağma yok.
Ha şimdi ne yapıyor? Onun ceremesini çekiyor Ertuğrul Doğan. Biliyor çünkü. Diyor ki hata yaptım geçmişte. Evet, hata yaptın. Ama Avcı'yı göndermekle de hata yaptın. Göndermeyecektin. En azından devre arasını gösterecek, görecek takım. Ha baktın devre arasına kadar bir şey olmuyor. O zaman gönder. Ama sen ikinci hafta gönderiyorsun. 25. hafta takımda hiçbir şey yok. Deplasman galibiyeti yok bir tane. Bu nedir ya? Trabzon'un tarihin en kötü sezonu. En kötü teknik direktörü performans. Neyse çok konuştum, çok çıldırdım çünkü yani arkadaşlar özür diliyorum. Uzattım biraz. Yani dinleyebilir misiniz bilmiyorum. Herkese inşallah beni dinlersiniz. Açık Tribün TV'de abone olun. Çok fazla yorum yap dediğim gibi taktik tuktikme gerek yok yani. Çünkü taktik gibi bir şey yok maçta. Berbat bir maç olduğu için. Dolayısıyla Şenol Güneş'e sinirlendiğim için onu saydırdım. Tabiri caizse. Bir de o efsaneler ve yönetici dinozorlar eskilerine saydırdım. Çünkü onların eseri bu. Ertuğrul Doğan da dolayısıyla onların altında ezildi. İnşallah aklı başına gelir ama sezonda şurada 10 hafta mı kaldı, 14 hafta mı ne kaldı? Hayırlısı olsun diyorum. Biraz uzattım. Özür diliyorum tekrar. Açık Tribün TV'de kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar.